İnsanların çoğu başarıyı dışarıda arar. Ama gerçek güç hep içimizdedir. Peki benim gücüm nereden geliyor? Bugün bulunduğum yere gelirken birçok engelle karşılaştım. Başarı kadar başarısızlığı da yaşadım. Ama her düştüğümde kalktım. Çünkü ayağa kalkmamı sağlayan bir güç vardı içimde. Bu güç doğduğum topraklardan, büyüdüğüm ailenin sevgisinden ve hayatın bana sunduğu derslerden geliyor. Avanos'ta bir esnaf çocuğu olarak başladığım yolculuğumda insanlarla kurduğum samimiyet ve güven bana hep yol gösterdi. Hayat bana gösterdi ki gerçek güç asla maddiyatla, ünvanlarla veya pozisyonlarla ölçülmez. Gücüm aldığım dualarda, kurduğum dostluklarda ve çevreme verdiğim güven duygusunda gizliydi. Bazen bana sorarlar, bu enerjiyi, bu cesareti, bu bitmeyen mücadele ruhunu nereden buluyorsun diye. Onlara derim ki bir gencin gözünde gördüğüm umuttan, bir annenin içten ettiği duadan ve bu ülkenin geleceğine olan inancımdan. Evet, benim gerçek gücüm bana inanıp güvenenlerin kalbinde saklı. İşte bu yüzden her sabah güne başlarken beni güçlü kılan her şeye şükrediyorum. Çünkü içindeki gücü keşfeden insan asla yenilmez. Eğer sen de kendi içindeki gücü keşfetmek istiyorsan benimle birlikte yürü. Takip et, paylaş, ilham al. Çünkü senin gücün de başkasının hayatına dokunabilmekten geçiyor.